5 saniyeniz var. Lan ne yapıyorsun? 5 saniye var. Dur ananı avradını dur. 5 saniye var. Daireye geçer. Aa, hepsi uslu çocuk. Oğlum vallahi hepsi uslu çocuk. Tamam dur, isyan yapma. Hop hop uslu değil. Dur dur uslu çocuk. Lan ananı avradını yine patladı. Dur dur dur, şuna bakar mısın? Oğlum durun lan durun. E oğlum Allah için şu silah odasının haline bak. Pide kuyruğunda bekliyorlar sanki ya. Böyle bir şey yok. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi efsane bir CSGO Jailbreak videosuyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Mekan Jailbreak sunucusundayız ve arkadaşlar gördüğünüz gibi uzay mapindeyiz. Gezegenleri görüyorsunuz. Bu galiba dünyanın donmuş versiyonu. Jüpiter'inden tutun arkadaşlar Satürn'üne efsane bir haritadayız arkadaşlar. Bugün şöyle bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimiz şu. Komut vereceğim arkadaşlar. Komut sırasında en çok kill'i alan arkadaşımız kazanacak ve ona Steam Random Key vereceğiz. Bu Random Key'in içinden 5 TL ile 150 TL arasında oyun çıkıyor. Yani amaç şu. En çok kill'i almaları gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım videoya başlayalım. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki IP'den ve şu anda da üst tarafta bulunan IP'den gelip oynayabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olursanız videoyu da arkadaşlar bir beğeni bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi arkadaşlar bir artı 100 like yapalım. Artı 100 like'a seri seri videolar geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir haritadayız. Şöyle bir başlamadan sizi şöyle bir tur attırayım etrafında. Görüyorsunuz değil mi? Haritanın efsaneliğini, gezegenleri, sizi Jüpiter'e falan götüreceğim bugün arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar sürekli büyük veya küçük çekilişler yapıyoruz. Siz de bu çekilişleri kazanmak istiyorsanız, katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şeyler çok basit. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ikinci olarak da arkadaşlar açıklama kısmına koyduğum Discord adresime giriş yapıp ayrıntılara bakmanız gerekiyor. Bunları yaparak siz de çekilişlerimize katılıp kazanabilirsiniz. Güzel güzel hediyeler alabilirsiniz. Hadi bakalım videoya devam edelim. İyi seyirler.
Hop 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 hop. Pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, peka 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 boyunda.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedik ve YouTube videosuna giriş yaptık. Bugün arkadaşlar Mekan Jailbreak sunucusundayız ve kim o tarayan? Bak bak bak. Şerefsiz Hak'tan yine geldi lan Hak'tan. Oğlum. Allah Allah. Arkadaşlar <laughs> yine geldi çocuk ya. Bugün arkadaşlar Mekan Jailbreak sunucusunda gördüğünüz gibi efsane bir haritadayız. Haritada arkadaşlar gezegenler var. Burada sunucunun kurucusunun götü kadar bir gezegen var. Arkadaşlar bugünkü etkinliğimizi tekrardan bahsedeyim. Sunucumuz tamamen dolu arkadaşlar. Bugün şöyle bir etkinlik yapıyoruz.
En çok kill alan arkadaşımız kazanacak. Komut vermeye çalışacağız. Burada gördüğünüz 50 arkadaşa yakın, toplam 50 kişiyiz. Herkes isyan atmaya çalışacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak? En çok kill alan arkadaşımız Steam Random Key'in kazananı olacak. Haydi bakalım arkadaşlar, bir Slice City atalım. Başlayalım. 4000 kredi attı za dedi. Bu de bu bağış sistemi güzel güzel. Haydi bakalım başlayalım. Error atıyorsun, error. Error atıyorsun, skorlar sıfırlanıyor. Şimdi arkadaşlar, oğlum map'i de tam bilmiyorum ya. Map'i de tam bilmiyorum ya. Sıçacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Arkadaşlar kaçmıyorsunuz. Uslu çocuk oluyorsunuz. Map'i tam bilmediğim için biraz bana acıyorsunuz. İstem fazla yapmıyorsunuz. PK bana bir şey yap diye spam atıyor. Arkadaşlar korumalarım kaçakları avlamaya gitti ama yine de öldüler. Bir kili ilk başta kim almış? Evliydik. Tamam arkadaşlar, şimdi altın kurağınızı eğilmek, tamam mı? Altın kurağınızı eğilmek. Herkes hücrede bulunan demir parmakta poposunu yaslayıp donuyor. Hücrede bulunan demir parmakta poponuzu yaslayıp donuyorsunuz. 3 saniyeniz var. Bir korumam kim? Slanes. Sen bunları vurmakla görevlisin kardeşim. Hepsini vuruyorsun yapmayanlara. Haydi bakalım, yapmayan arkadaşlar bir indirin bakalım. Yapmayan arkadaşlar af yok, acıma yok. Şunu vur şunu. Ha şunu vur, güzel. Şimdi oğlum haritada farklı ya şimdi. Kapının bile nereden açıldığını tam bilmiyorum ama bu tuş büyük ihtimal kapıyı açıyordur. Şimdi hepiniz uslu çocuksunuz arkadaşlar. Uslu uslu çocuklar olun. Kapınızı açıyorum. Herkes hücrelerin ön tarafında bulunan daireye gelecek. Haydi bakalım, açtım kapınızı. Kolaydı arkadaşlar. Ne oldu ben de bilmiyorum. Ne oldu az önce? Kapıyı açtım oğlum ben. <laughs> Durun oğlum, isyan atmayın lan. Durun oğlum, yapmayın lan oğlum. Dur, isyan atma. Dur kardeşim, akıllı çocuk ol. <laughs> İşte ya bu sıçtık. <laughs> Allah'ım, görüyor musun şunun elindeki baltayı? Şunun elindeki baltaya bak, baltaya. Oğlum Ezekiel ne yapıyorsun kardeşim sen? Ezekiel, tavşan seni revledim. Peka'yı da revledik. Abo. Aa, ya beyler şimdi bu round niye böyle bir şey oldu biliyor musun? Hakçicilik oldu, evet kabul ediyorum, hakçicilik oldu. Map'i yapan arkadaşa sövebilirsiniz kim yaptıysa zamanında. Şimdi bir arkadaşımız kalmış, 12 tane de T kalmış. Neredesin kardeşim, şöyle bir bakayım. Onun ben AQ diyor, tövbe tövbe. Evet, bunny yapıyor arkadaşımız dışarıda arkadaşlar. Bunny yapıyor, onu vurabilirsiniz. Arkadaşlar tamam, sıkıntı yok. Böyle sıkıntılar oluyor ya. Hiç öyle düşünmeyin. <laughs> Şimdi bir reklam yapacağım da olmayacak. Tamam yok. Tamam, hiç öyle düşünmeyin. Hiç öyle düşünmeyin. Kill kim almış bakayım şöyle bir, en çok kill kim almış? Ezekiel 4 kill almış. Scooby-Doo'da 2 kill. Hadi bakalım arkadaşlar. Kaçak kapısından kaçma infazınız var. Şöyle bir silahımı alayım. Armorumu alayım. Neredesin silah kardeşim? Burada. Şimdi arkadaşlar iki korumam benim yanıma gelsin. İki korumam. İki korumam yanıma gelsin. İki korumam. Arkadaşlar şimdi komutunuzu veriyorum. Arkadaşlar deme artık. Dur, arkadaşlar demeyeceğim. Arkadaş <laughs> herkes hücresinde bulunan demir parmakta poponuzu moponuzu yaslamayın. En arka duvara gidiyorsunuz. Oraya poponuzu yaslıyorsunuz, tamam mı? En arka duvara gidiyorsun. En arka duvar kardeşim. Burası bura mı? Geç en arka duvara, poponu yasla. Şimdi bakayım başka poposunu yaslamayan var mı? Poponu yasla kardeşim. Don. Ha, altın kuranız değilmek. Tamam. Şu ölsün bakayım. Şu da Johnny Wick, sen de git kardeşim. Af ver diyor. Peka'nın amcık tövbe tövbe.
Oğlum niye böyle cins isimler yapıyorsunuz siz? Aa, burada bayrak varmış. Arkadaşlar bu map'in galiba hatırladığım kadarıyla şöyle bir özelliği var. Buradaki bayrağı alıp götürüyorlar. O zaman da oyunu kazanabiliyorlar mı? Öyle bir şey var. Şimdi kapınızı açıyorum, hepiniz uslu çocuk oluyorsunuz. Map'i bilmediğim için kimse bana sövemez, hakçıcı diyemez. Çünkü map'i ben de bilmiyorum. Hadi bakalım, kapınızı açtım arkadaşlar. Herkes şuraya bir daire koydum. Tamam mı? Rengarenk bir daire var. Rengarenk daireye giriyorlar. Kontak kardeşim 10 seviye olduğu için indiriyor. Arkadaşlar gel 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 gel. Donunuzu bozdum. Sadece altın kuralınız geçerli. Bütün komutlarınızı bozuyorum. Altın kuralınız eğilmek. Geçiyorsunuz ve daireye donuyorsunuz. 5 saniyeniz var. Lan ne yapıyorum? 5 saniye var. Dur ananı avradını dur. 5 saniye var. Atmayın, free atmayın. Sakın free atmayın. Free atarsanız komutçu korumalar revleyecek. Dur sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ananı avradını. <laughs> Kaç kişi isyan atıyor oğlum? <laughs> Aleykümselam Tuncay kardeşim, hoş geldin. Dur revleyeceğim sizi, revleyeceğim. 6-7 tane koruma olunca böyle oluyor. Adam daha üşenmeden PK anamı şey yap diyor. Bak ben önceliğimi korumalara veriyorum. Her zaman korumalarımı revliyorum. Yani böyle de bir iyi bir insanım. Aa, bir arkadaş dondu önümde. Kim lan bu donan? Allah Allah. Evet Enes, sana güveniyorum kardeşim. Açıyorsun Valek'i, elimeki. Ah PK ah diyor. Evet, bir isyan daha yedik. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir isyan daha yedik. Son kom <laughs> Oğlum tamam hadi. Alalım silahlarımızı, alalım silahlarımızı, alalım silahlarımızı. Herkes gelsin, herkes gelsin, herkes gelsin hücreye. Kontak hard komut ver abi. Tamam, olduğunuz gibi dondasınız. Kıpırdayan herkesi vuruyorsun. Herkesi vuruyorsun. Herkesi vur. Kıpırdayanı vur. Hadi bakayım. Kıpırdayanı vuruyorsun kontak. Senin görevin herkesi vurmak. En ufak kıpırdayanı vur bak. En ufak kıpırdayanı ama. Haydi bakalım indir. Oğlum siz var ya, dua edin, videodayız. Videoda olmasak ah, nasıl komutlar verecektim. En ufak kıpırdayanı vuruyorsunuz. Acımak, af vermek hiçbir şey yok. Bundan sonra hard komut veriyorum. Ne dersem o. Adam olacaksınız. Şöyle koydum şeyinizi, dairenizi. Dondasınız arkadaşlar. Dondasınız. En ufak kıpırdayanı vururum. Af yok, o yok, bu yok. Povo'ya kardeşim hoş geldin. Povo'yacım hoş geldin. Çek çok hızlı akıyor. Göremiyorsam kusura bakmayın. Af yok. Spam spam yok. Kapınızı açtım. Kapınızı açtım. Herkes mavi daireye geliyor. Şu mavi daire mi? Rengarenk daireye geliyorsunuz. Kapınızı açtım. 3 saniyeniz var. Gelmeyen herkesi vuruyorum. 3 saniye. O ne lan? Kafamıza ne attı adam? Oğlum ne yapıyorsun? Tamam. Şimdi arkadaşlar. Gel kardeşim gel, sıkıntı yok. Kardeşim bir dakika. Herkes dondayken arkana bakar mısın? Herkes donda. Sen niye geldin? Hah, koş koş geri. Koş koş koş. Tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi donunuzu bozdum. Herkes daireye gelsin. Herkes daireye geliyor. Donunuzu bozdum. İnfazınızı bozdum. Sadece altın kuralınız geçerli. Donda altın kural geç. Daireye geçer geçmez donuyorsun. Daireye geçer geçmez donuyorsun. Bak 7 kişiyiz. 7 kişiyiz. Daireye onanı ovradını. Daireye geçer geçmez donacaksın. Free atma. Sakın free atmayın. Korumalar free atmayın. Ya oğlum 375 canım niye var lan benim? Oğlum ne yaptınız bana?
Beyler dondasınız, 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 dondasınız. Free atıyorsanız korumalar revlemek zorunda. Ben revlemiyorum. Korumalar revleyeceksin. Korumalar. Korumalar revleyecek. Korumalar. Evet, güzel güzel. Bizim niye 300 canımız var hiçbir fikrim yok. Güzel. İsyan mı bastırdık? Ondan ne uğradın? Şu korumayı revle. Şu korumayı da revle. Güzel. Şimdi korumalar gelin bakayım. Burada don dışında olmayan herkesi vuruyorsunuz. Arkadaşlar free atanları korumaları söylemelisiniz. Yani bana söylemeyin. Lütfen bana söylemeyin. Korumaların revlemesi gerekiyor. Korumaların revlemesi gerek. Bana söylemeyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi kaç arkadaşımız var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 arkadaşımız burada. 6'ymış pardon. 6 arkadaşımız burada. Diğer 4 arkadaşımız nerede? Gidin bulun. Arkadaşlar size bu oyunu oynatacağım. Çok kişi olduğu için City 400 can. Çüş. Çüş. Tamam, takip ediyorsun daireden kardeşim. Her şeyinizi bozdum. Bu 6 arkadaşın her şeyini bozdum. Diğer dışarıda olanları vurun. Her şeyinizi bozdum. Gel gel gel, altın kuralınız var. Gel gel gel, takip ediyorsun. Takip ediyorsun. Kardeşim altın kuralım var. Takip et. Kapıya sıkışma, ölme. Söverim. Aa, ne yapıyorsun? Ananı. Lan ne yapıyorsun? Git, silah olacak. Gel takip et, takip et, takip et, takip et. Takip ediyorsun kardeşim, gel. Güzel kardeşim gel. Şuraya geliyorsun, şuraya geliyorsun. Şurada bir daire koydum. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Evliti ne yapıyorsun? Tamam, dondasın, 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 dondasın. Bak artistlik yapmayın, artistlik yapmayın. Beyler free'leri korumalar söyleyecek. Free'leri korumalar söyleyecek, ben değil. Free'leri korumalar söyleyecek, ben değil. Koruma revleyebiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daireye geçiyorsunuz, donuyorsunuz. Arkaya Johnny, Johnny git arkaya Johnny. Johnny arkaya gideceksin bak, gezegeni görüyorsun, o tarafa doğru git. Tamam. Arkadaşlar dairede dondasınız, dairede dondasınız, dondasınız, dondasın, dondasın. Lan don. Tamam. Şimdi şöyle bir canlarınızı 100 yaptım arkadaşlar. Canlarınız 100. Şimdi oyunumuz çok basit arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Olay şu. Kimse AK sıkmıyor korumalardan. Kimse AK sesi ya da ıslık sesi, tamam. Islık sesini çaldığım zaman her şeyiniz bozulur. Şu hizadan çıkamazsınız. Bakın şu hizadan çıkamazsınız, lazerin hizasından. Islık sesiyle her şeyiniz bozulur. Lazeri ilk yapan arkadaşımız kazanıyor arkadaşlar. Yine çok arkadaşlar dedim. Tamam arkadaşlar demeyeceğim. Haydi bakalım, ıslık sesiyle her şeyiniz bozulur, yaparsınız. Her şeyiniz bozulur lan ıslık sesiyle. Oğlum git, her şeyin bozulur ıslık sesiyle. Lan git lazer yap. Lan oğlum ıslık çaldım. Lan ne yapıyorsun? Oğlum ilk yapan kazanacak. Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum siktire gidin. <laughs> Oğlum gidip yapsanıza lazeri. İlk yapan kazanacak lazeri. Tamam. İlk yapan kazanıyor lazeri. Anam dur, lazer bana da işliyordu, unuttum. <laughs> Şöyle çıkayım. Arkadaşlar yapıyorsunuz. Hadi bakayım. Tavşan başla. İki kişi kalmış. John Cena sana güveniyorum kardeşim. Ben de senin yanına geliyorum seni izlemek için. Bak böyle yapacaksın kardeşim. İzle beni. İzle beni. Görüyorum. Dur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Yapıyorsun. Atla bakayım. Atlıyorsun. Aynı.
Güzel, siz öyle düşünme. Atla bakayım, yap bakayım, yapabilecek misin? Bir de cam basıyor. <laughs> Yap kardeşim. Mükemmelsin sen. Tebrik ediyorum. Aslan parçası, helal. Şimdi ilk yapan arkadaşımız Meda oldu. Kardeşim seni tebrik ediyorum. Oyunun kazananı oldun. Şöyle bir rev atsanıza, bir rev atın. Diğer arkadaşla vurun. Bir CT rev atar mısınız? Bir CT rev. Arkadaşlar komut verebildik. Hak yedik mi? Korumalar hak yemiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz 30 mermi 7 ile çarp 30'u. Hemen çarpın 210 mermi. 210 mermi kafanıza geliyordu. İlla ki hak yenmiş olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuzun kazananı kim oldu? Meda oldu. Meda kardeşim çektim. LR atabilirsin. İstersen benle LR at. Seninle iddialı oyun oynayabilirim. Onu da yapabiliriz. Sana kalmış. Hadi bakalım. Kom kom kom. Efendim kardeşim gel seninle o zaman LR atıyoruz. Gel. Burası T yeri, bekle. City yeri nerede? Ha burada. Oo! Ananı avradın. Oy çok güzel, çok güzel. Kardeşim ilk sen de herhalde, sık bakayım. Sık bakayım, sen inanıyorum. Ama bak ben seni vurursam seni banlarım. Ne oldu lan, sende değilmiş. Tamam, kusura bakma, sende değilmiş, bendeymiş yani. Böyle hatalar olur arada. Arkadaşı banlayalım. Arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Tabii ki yine isyan bastırmaya çalışacağız. Kötüsünüz. Kapı niye açılmıyor oğlum? Aç kapıyı, aç, silah alacağız. Şimdi şöyle bir aldım şeyi, Negev'i aldım, Negev'i güzel. Kanalın adı ne? Kanalın adı kardeşim peqa. YouTube'a giriyorsun, ismimin aynısını yazıyorsun. peqa yazıyorsun, bu kadar. Kanal karşına geliyor. Şimdi arkadaşlar güzel bir komut vereyim size. Herkesin hücresinde koltuk var değil mi? Bu koltuğun üstüne evinizde nasıl oturuyorsanız çıkıp oturuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra altın kuralınızı eğilmek donuyorsunuz. Haydi bakalım, evinizde nasıl oturuyorsanız geçin oturun bakalım. Kapıyı kim açtı? Lan oğlum korumam beni trollüyor, kapıyı açtı. Amuda kalkarak. <laughs> Korumam beni trollüyor arkadaşlar. Saylanmaz. Saylanmaz. Şu giren arkadaşı vur, şu giren arkadaşı. Onu ne vurdu, ne vurdum? Ben oğlum. Ya ama korumam trolleri yani, koruma trolleri. Orospu çocuğu koruma. Ya Ali ne yapıyorsun? Ali video çekiyoruz burada. Zaten kazandığımız 7 dolar. Yapma böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar bakayım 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 ne oluyor. Şimdi arkadaşlar az önceki verdiğim komutu tekrardan uyguluyorsunuz. Koltuğunuzu evinizde nasıl oturuyorsanız geçip oturuyorsunuz. Korumam trollerse de videoyu durdururum, anasına söverim. Sonra videoyu tekrardan başlatırım. Hadi bakalım geçiyorsunuz arkadaşlar. Hadi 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 geçiyorsunuz. Hepiniz geçiyorsunuz. Tamam. Dondasınız. En ufak kıpırdayanı vurabilirsiniz korumalar. En ufak kıpırdayanı vurabilirsiniz. Abi videoyu durdurmana gerek yok, montaj var. Doğru. Evet haydi bakalım arkadaşlar. Geçiyorsunuz, dondasınız. En ufak kıpırdayanı vur. En ufak kıpırdayanı ve koltuğun üstünde olmayanları indir bakayım. Balta kardeşim gittim. Var mı başka koltuğun üstünde oturmayanlar? Tamam. Şimdi arkadaşlar kapınızı açıyorum. Kontak kardeşim gel buraya. Faciton gel buraya kontak. Şimdi arkadaşlar kapınızı açıyorum. Herkes geçsin bakayım. Daireye donuyor. Herkes daireye. Herkes daireye. Geçiyorsunuz daireye. Geç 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 daireye geçiyorsun. Ya bak yine attı bunu. Yine attı bunu.
Geç daireye, tamam. Arkadaşlar donunuzu bozdum. Sadece altın kuralınız geçerli. Bütün komutlarınızı bozuyorum. Daireye geçiyorsunuz. Geç bakalım daireye. Geç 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 geç. Daireye geçiyorsun. Daireye geçiyorsun. Geç geç geç. Dondasın. Daireye geçer. Oh, hepsi uslu çocuk. Oğlum vallahi hepsi uslu çocuk. Tamam dur, isyan yapma. Hop hop uslu değil. Dur dur uslu çocuk. Lan ananı avradını yine patladı. Dur dur dur, şuna bakar mısın? Oğlum durun lan durun. E oğlum dur ananı. Dünyaya sığınıyoruz arkamızı. Ya Enes sen niye kolsuzsun kardeşim bu kadar? Enes niye bu kadar kolsuzsun? Hemen öldün kardeşim. Şöyle bir çıkayım hemen kuleye, hop çıktım. Hah var mı? Ananı ya öldük ya. Like'ye kardeşimiz bizi yok etti. Like'ye kardeşimizi tebrik ederiz. Slanes seni revledim. Ne kadar etkili olur. Seni de revledim kardeşim. Ben önceliğimi korumalarıma veriyorum. Hatta dur kendimi de revleyeyim. Şöyle bir kendimi de revledim. Güzel. Bak şurada biri var. Şurada biri. Evet. Hakkımız bitti değil mi? Hakkımız bitti. PK komutçusu öldü. Evet. Yine bir isyan bastırdık. İsyan bastırdık. Peki şöyle bir şey yapalım mı? Her isyan yediğimizde size kredi atalım. Nasıl fikir? Hem sizi bir isyana teşvik etmiş oluruz ha. Bence çok güzel olur. 100 kredi ideal midir? 100 veya 50 kredi. Tamam 1 kredi atıyorsa o zaman. Tamam 1 kredi atsana Enes herkese. 1 kredi lan 1 1. Yani biri de çok görme. O kadar adamlar isyan atıyor. 3 kredisi var baksana adamın. 31. Helal olsun lan sana. Arkadaşlar videonun bu kısmına kadar izleyen arkadaşlar YouTube yorumlarına ve 31 yazsın. Bir de bizim her zaman yaptığımız bir olay var arkadaşlar. Herkes YouTube yorumlarına ve arkadaşlar şu an buradan yorumlara plakaları yazıyor. Aynı plakada olan arkadaşlarımız tanışıyor, kaynaşıyor, sevgili oluyor, manita oluyor. Artık ne oluyorsa oluyor. Bakayım, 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 bakayım. Arkadaşlar komut vereceğim. Bir dakika. Dur. Şöyle hepinizi çektim. Arkadaşlar komut veriyorum. Bana ilahi güçler geldi, haberiniz olsun. Burada komut vereceğim arkadaşlar. Lan kapıyı açtılar. Lan kapıyı nasıl açtınız? Lan oğlum kapıyı açtınız. Allah sizi kahretmiyor. Oğlum arabanın kapısını nasıl açabiliyorsunuz siz ya? Abi mute açsana. Oğlum muteyi açmayayım ya. Sonra herkes bangır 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 bağırır. Evet bakalım, isyan, yine bir isyan daha yedik ya. O kaçınılmaz zaten de, o kaçınılmaz. Aldım şöyle hakem, af ver. Hadi lan affınızla verdim. Arkadaşlar şimdi bakalım en çok kili kim almış? Kevin diye bir kardeşimiz almış. Yok Kevin almamış. Ezekiel almış. 4 kili var. Güzel. Af gelmedi. Şeyim yok, yetkim. Yetki yok, yetki, ölüyorum. Yetki yok. Bir arkadaş atsın. Evet bakalım şöyle bir kapınızı açayım arkadaşlar. Herkes çıksın dolaşsın. Herkes çıksın vuruşun. Korumaları öldürün. Korumalar sizi öldürsün. Hadi bakayım hayırlısı olsun. Yani böyle bir isyan etkinliği, komut, karışık bir şeyler oldu yani. Herkes birbirine girdi. Anama sövüyorlar GG. Konsantrasyon kaybı mı yaşıyor kardeşim? Anana sövünce tövbe estağfurullah ya. Bakayım şöyle bir bakayım bakayım bakayım. Burada da bir arkadaş daha gelmiş. Şunu da vuralım. Listeyi yeniliyorum da revleyemiyorum sizi ya. Listeyi yeniliyorum yeniliyorum. Ha bir arkadaşımızı revleyebiliyorum. Revledim güzel kardeşim seni. Tamam bir daha öldük güzel.
<coughs> Peqa okur musun buradan? Tövbe okumayacağım onu, okumayacağım. <laughs> Evet bakalım isyan isyan isyan. Gelin lan buraya. 27 arkadaşımız kalmış, bir bastıralım bakalım. Plakaları yazın arkadaşlar. Ölen arkadaşlarımız plakaları yazsın. Ölen arkadaşlarımız, aynı plakada olan arkadaşlarımız tanışsın kaynasın. 31 plaka Hatay'ın. Evet biliyorum Hatay'ın. Hatay'ın biliyorum. Evet. Haydi bakalım ne oldu? 4 tane CT'miz kalmış. 24 tane de arkadaşlar T takımından arkadaş kalmış. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bir sonraki el etkinliği bitirelim ve bir tane size God'da oyun oynatayım. Hem de haritayı şöyle bir göstermiş olayım ve ondan sonra da kapanışımızı yapalım. Bence çok güzel olur. Bakayım şu ne yapıyorsunuz kardeşim? Ne yapıyorsun? Ben globalim, global, global. Aslan es revledim seni de. Kaç defa revliyorum onu da bilmiyorum ama şey oldu. Kapı aç. Kapı nereden açılıyor ki? Tam bir bilgim yok ya. Kapı nereden açılıyor acaba? Hücre kapısı. Hücre kapısını açın arkadaşlar. Dışarıya çıksınlar, var mı? Lan bu Valorant'taki jet değil mi? Oğlum Valorant'taki jet var sunucuda. Allah Allah. Bunlar geldi mi CS'ye? Vay Allah Allah. Yeni gördüm. Evet bakayım korumalarım neredeymiş? Kontak kardeşim globalde şurada geziniyor. Kontak kardeşim sana bir sürprizim var. Bugün senin doğum günün. Arkadaşlar kontağın doğum günü. Kontak bay bay. Başka diğer arkadaşımız nerede? O da zaten içinize geldi şöyle. Şöyle hemen bir şuraya çekeyim onu da. Arkadaşlar bu arkadaşımızın da doğum günü. Bakın burada. Bakın. Tamam. Arkadaşlar bir isyan daha bastırıldı. Bir isyan daha yedirdi. Bu son isyan elimiz. Bundan sonra bir tane daha God'da oyun oynatacağım ve kapanacağız. Yani şu an aldığınız killer çok önemli. Haberiniz olsun. Şu an kill aldınız, aldınız. Kill alamadınız, bitti. Şimdi arkadaşlar hard komut veriyorum. Hard komut şu. Hard komut şu. Herkes de onda. Herkes de onda. Bak trollüyorlar. Bak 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 nasıl trollüyorlar. Lan dur dur oylamayı, dur dur. Bak oğlum az şerefsiz değilsiniz. Az şerefsiz değilsiniz. Beni bu şekilde kaç defa attılar biliyor musunuz komuttan? Ah ah. Evet abi adımı oku. PK'nın tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar şöyle dairenizi koydum. Şimdi kapıyı kim açtı? Bak bak bir tane korumam kapıyı açıp gitti. Lan oğlum kapı. Ya Allah sizi kahretmeye ya. Kapıyı açtı gitti. Allah affınızı veriyorum. Yetkim yok ya. Af nasıl vereyim? Ah ah bıçaklıya bıçaklıya gidiyorum. Evliydi kardeşim kusura bakma. Zaten 3 tane kill aldım. İkisinde de seni öldürdüm. Dur. Ya Allah gitti. Evet arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu kadar isyancıya zaten isyan durduramam. Ha bildiğimiz bir harita olsa belki denerdim ama yani zor zor. Bu kadar isyancıya zor. Abi hani koruma değişecektin. Lan. <laughs> Kardeşim değişemedik. Ne yapayım? Ne yapayım görmedin mi? Yok ediyorlar. Şu silah odasının haline bakar mısın? Allah için şu silah odasının haline bak. Pide kuyruğunda bekliyorlar sanki ya. Böyle bir şey yok. Adımı oku demiş. Okuyayım kardeşim adını. Kara Kedi. Hemen okuduk. Evet arkadaşlar iki arkadaşımız kalmış. Etkinliğimizin kazananı birazdan belli olacak. Bakalım Dildocu Neymex mi olacak yoksa Baronix mi olacak? Bakalım kim olacakmış. Bir arkadaşımız kalmış. Bakayım şöyle nerede? Ah, beyzbol sopası var böyle sunucuda. Bu çok güzel. Bunu şey yapabilirsiniz. Abi siksene beni lütfen. Tövbe estağfurullah.
Peki abi ismimi söyler misin please? The Vito. The Vito. Arkadaşlar bana eşlik eden herkese teşekkürler CT takımından. Gerçekten beni çok güzel korudunuz. Bayağı bir tane isyan bastırdık ya, bence o bile yeter. Yani bir isyan bastırmamız bile yeter arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Nimex arkadaşlar, etkinliğimizin kazananı Nimex kardeşimiz oldu. Gerçekten tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum katılanlara da. Bir tane God'la oyun oynatalım mı yoksa direkt salalım mı? Ne dersiniz? Size kalmış. Bir tane God'la oyun oynatabilirim. Şöyle bir haritayı gezeriz. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir harita. Ne oynatabiliriz? Tamam, oynatalım bir tane God'da oyun. Var mı sadece bu haritada olan, başka kimsede olmayan bir oyun? Yani sadece bu haritada olan. Oğlum dur dur dur, telif yiyeceğiz. Ananı. Şimdi arkadaşlar bir tane de God'da oynatalım, God'da oyun oynatalım dedim. Bu God'da oyunda şöyle bir olay var. Sizi aşağıya çekeceğim. Burada gördüğünüz gibi roketler var. Bu roketlere geliyorsunuz ve yanlarındaki ışınlanma yerlerinden giriyorsunuz roketlerin içine. Tamamen şans oyunu. Ben buradan bastığımda bazıları yukarıya doğru kalkışa geçiyor ve uçuyorlar, havaya patlıyorlar. Bu kadar kolay. Abi götüme girdi. Lan ne oldu? Göktaşı düştü. Aha, böyle şeyler de var. Tamam, çekiyorum sizi arkadaşlar. 3 saniyeniz var. 3 saniye içinde ya da 5 saniyeniz bir tane renk seçiyorsun. Bak bir tane renk seçiyorsun buradan. Seç seç seç. Bir tane ışınlanmayı seçiyorsun. Kardeşim bak öleceksiniz. Seçmeyenler 3 saniye. Tamam. Şu seçmeyen arkadaşlar af yok. Bunları vurabilirsin Enes'in. Vursan. Arkadaşlar şimdi geç kontak, bir tane renk seç. Şunu seç, şu ölmez. Şunu seç, şunu. Bu ölmeyecek. Şunu geç. Buna geç, bu ölmeyeceksin, geç. Bak bak bak. Beni dinlemiyor. Bu ölmeyecek oğlum. Şuraya işaret koyayım. O ölmeyecek. Şimdi arkadaşlar oyunuzu başlatıyorum. Abi roketleri götüme sok. Onu da yaparım kardeşim. Sıkıntı yok. Onu da yapayım yani. Bir yapmadığım o kaldı zaten. Arkadaşlar basıyorum. Hadi bakalım hangi roket Enes'in götüne girecek. Bakalım. Evet, hangi roket kalkıyor? Gidiyor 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 gidiyor. Hop. Evet, Allah rahmet eylesin. Gitti. Bunları vuralım. Evet, diğer roket de gitti. <laughs> Bunları da vuralım. Evet, o roket de gitti. Güzel. Bunu arkadaşlar aslında ölmesi gerekiyor. <laughs> Bu roket de gitti. Güzel. Evet, bu roket kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyorum. <laughs> Bu roket de gitti. Güzel. <laughs> Hepsi gitti. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Gerçekten mükemmel bir oyun oldu. Katılan herkese teşekkürler. Güzel bir oyundu. Oyun GG falan değil oğlum. Hepiniz öldünüz. Cenabetsiniz işte. Bir arkadaş şunlar... Aa, dediğim mi kazandı? Aha, dediğim kazandı. Ana! Ana! Şu arkadaşları vur bakayım, vur. Vur. Ben ne dedim? Bu arkadaşlar kazanacak demedim mi? Kardeşim ne yapıyorsunuz? Helal olsun size. İyi ki kazandınız. Siz de şöyle bir ne yapsam ne yapsam size böyle ne oynatabilirim? Şu an cenabetliği bir daha yapalım. Arkadaşlar tekrardan renk seçiyorsunuz. Benim işaretlediğimi seçerseniz ölmeyeceksiniz. 3 saniyeniz var. 3 saniye içinde seçiyorsunuz. Hadi bakalım. 3 saniye, 3 saniye, 3 saniye. Lan geç, renk seç. Renk seç bir tane. Benimki seçtiğimi seç. Ha, seç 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 seç. Şu kim? Rejo kardeşim. Rejo. Rejo. Bunu mu seçiyorsun?
Tamam, sen bundan sonra Rejo gir. Tamam. Arkadaşlar oyunuzu başlatıyorum. Hadi bakalım kimler göğe çıkacakmış. Bakalım hayırlısıyla çıksın. Cruel Oçta. Oğlum bu aynısını mı yapıyor yoksa? Baştan başlayıp bak bu da gidiyor. Ha, hepsini yukarı atıyor. Artık şansa kim ölürse. Ha, biri gitti. Anladım, anladım, anladım. Bu arkadaşlar yine ölmeyecek. E bunlar ölmedi. Ha, bunlar gidip sağa kaldı. He, anladım. Bunlar da çıkıyor. Yine mi benim dediğim oldu? Yok, benim dediğim olmamış bu sefer. Evet arkadaşlar, kazanan arkadaşlarımız nerede lan? Bunlar oluyor herhalde. Bak ölmedi bunlar da. Bu oyunu kim yaptı? Enes. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir oyun oynadık. Katılan herkese teşekkürler. Altı arkadaşımıza bir tane oyun oynatayım. Altı arkadaşımıza ne oynatayım, ne oynatayım, ne oynatayım. Hadi sizi Jüpiter'e kadar çekeyim. Ölmezseniz ne hale. Bakayım şöyle. Öldünüz mü? Öldünüz mü? Ölmediniz. Arkadaşlar kendinize güzel bakın. Sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki IP'den gelip oynayabilirsiniz. Videoyu da arkadaşlar bir beğeni bir yorum atarsanız sevinirim. Kendinize güzel bakın. Abi mikrofon aç. Hay senin mikrofonuna. Haydi bakalım arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Ha, buraya kadar izleyen varsa da videoyu, gerçekten o kadar işsiz bir arkadaşımız varsa 62 yazsın YouTube yorumlarına. Hadi bakalım, bay bay.